Selamünaleyküm. Videolarıma küfür kattığım için analarımdan ve bacılarımdan özür dilerim. Şu anki CHP'nin başındaki Kılıçdaroğlu bir milletvekili veya da bir parti başkanı değildir benim gözümde. Allah'ını bilmeyen, kitabını unutmuş bir şerefsizdir. Tezkeremize, o kadar Mehmetçiğimizin kanının aktığı tezkeremize, şehitlerimizin kemiklerini sızlataraktan hayır oyu verip de sonra Kandil'i başlarına yıkacağız demesi benim gözümde şerefsizliktir. Madem Kandil'i başlarına yıkacaktın, Kılıçdaroğlu niye evet oyu vermedin tezkereye? HDP'lilerle bir oldun. Teröristler ölmesin diye hayır oyu verdin. Kandil'den teşekkür mesajı geldi sana. Hadi Kandil'e kahvaltıya git. Gönder bir heyetini veya da kendin git. Orada bir kahvaltı yap. Türk istihbaratı senin götüne bir bomba soksun da belki Türkiye senden kurtulur. Böyle delikanlı, Allah'ını bilen bir insan gelir partinin başına da. O zaman Atatürk'ün çizdiği yoldan ilerler. İyi Parti, şehit yakınına küfür eden milletvekilinizin istifa etmesi gerekmektedir. İstifa etmiyorsa partinizden atınız. Yoksa siz yanınızdaki ülkücü gençleri kaybedeceksiniz. Bir şehit yakını değil de sıradan bir vatandaş dahi olsa bir milletvekilinin bu tarz küfürleri yapmaması gerekir. Şu anki Türkiye düzenini beğenmeyip de Erdoğan bizi bitirdi, her şeye zam geldi, yok dolar 10 lira oldu, yok bilmem ne oldu diyen insanlar. Erdoğan size yardım verirken kömür yardımı, korona yardımı, bilmem ne yardımı, bu yardımların hepsini alırken o zaman delikanlı olun, namuslu olun, o yardımları kabul etmeyin. Erdoğan'ın yaptığı hiçbir yardımı kabul etmeyin. Bu yardımları Erdoğan olmasa başkası yapacak demeyin. Başkaları varken bu ülkenin başında kimin ne yaşadığı belli. Şu an Erdoğan'ı beğenmiyorsunuz. Peki Erdoğan neler yaptı? Tamam, bu adam kendine saray yaptı diyorsunuz. Yok şurada sarayı var, burada sarayı var diyorsunuz. Bu adamın sarayı var. Herkesin sarayı var. Her başkanın olduğu gibi bu başkan MİT müsteşarlığımıza krallar gibi bir kale yaptı. Bu adam TSK'ya her gün başka bir silah verdi. Her gün yeni bir silah üretti.